Herkese merhaba. Özgür Soruların ikinci bölümüne hoş geldiniz. Burada soruları ben soruyorum. Hocam hoş geldiniz. Bir önceki programımızda size Ramazan ayı hakkında sorular sormuştuk. Şimdi de bayram geldi malumunuz. Bayram hakkında sorular soracağız. İlkiyle başlayalım. Öncelikle Ramazan bayramı mı, şeker bayramı mı?
Ramazan bayramı, şeker bayramı, bu iki ifade tartışılıyor. Sorunuz da bundan ötürü zaten biliyorum. İslam dünyasının hiçbir yerinde Ramazan bayramı ifadesi Türkiye'deki kadar tartışma konusu ediliyor değil. Zira Arapça konuşan ülkelerde, Arap dünyasında Ramazan bayramı diye bir ifade kullanılmıyor. Ee, Arapçada Eidul Fıtr deniliyor. Yani Fıtır bayramı. Fıtır da Türkçedeki fitre sözü size bunu çağrıştırabilir. E, fıtır yeme içme demek aslında Arapçada. Fatur da kahvaltı anlamına geliyor. Eidul Fıtr demek yani oruç bitti artık yeme içme bayramı anlamında kullanılıyor. Şeker bayramı ise Türkiye'ye özgü ve e, Türkiye'nin etkili olduğu, kültürel anlamda etkili olduğu Müslüman halklara özgü diyebiliriz. Yani Balkanlarda ve Kafkasya'da belki bir miktar Türkistan'a doğru, Orta Asya'ya doğru da etkisinden bahis mümkündür. Ve fakat çoğunlukla Türkiye'de şeker bayramı ifadesi kullanılıyor. Ancak şöyle bir çatışma var. Güya Ramazan bayramı diyenler dindarlar, şeker bayramı diyenler de seküler, laik kesimmiş gibi bir ayrışma söz konusu. Halbuki öyle değil, tam tersine şeker bayramı ifadesini Osmanlılar kullanmışlar ve bugün dindar kesim Osmanlı'yı ecdadımız diye sahipleniyor. Seküler kesim o kadar da fazla sahiplenmez. Evet, reddetmez, inkar etmez ama dindar kesim kadar Osmanlı'yı sahiplenmez. Şeker bayramı ifadesi aslında şükür bayramından gelir. Şükürle şeker Arapçada aynı şekilde yazıldığı için şükür sözü zamanla şeker olarak okunmuş. Arapça harflerle yazıldığı için böyle. Efendim neden şükür denilmiş? Çünkü ibadet yerine getirilmiş, Ramazan orucu tutulmuş. Buna şükür ifadesi olarak şükür bayramı denilmiş. Yeniden söyleyelim, bu zamanla şeker bayramına dönüşmüş. Efendim zira e, burada anımsamakta yarar var. Bakara suresi yüz seksen beşinci ayette لَعَلَّكُمْ teşkurun ifadesi var. Umulur ki şükredersiniz. Yani Ramazan orucunun tutulmasının istendiği Bakara yüz seksen beşinci ayetin sonunda şükür için bu orucun tutulması isteniyor. Ne için şükür? Kur'an'ın indirildiği ay, Kur'an indirildiği için, Kur'an gönderildiği için, doğru ifade gönderilmek, gönderildiği için şükredilmesi ifade ediliyor, isteniyor. O nedenle şeker bayramı ifadesi Ramazan bayramı ifadesinden daha uygun aslında Kur'an'a, İslam'a daha uygun. Yani Dindarlık duygusuyla hareket edeceksek aslında Ramazan bayramı demememiz lazım. Şeker bayramı dememiz lazım. Zira şeker şükürden geliyor. Orucu tuttuk, şükür, şükür olsun Allah'a, şükürler olsun Allah'a demek için şükür bayramı, şeker bayramı daha İslami, daha dinidir. Ramazan bayramı diyemeyiz. Çünkü Ramazan bitmiş. Şevval ayındayız. Şevval ayında Ramazan bayramı kutlanmaz. Bugün Ramazan bayramı denilen bayram Şevval'in biri, ikisi ve üçü. Ramazan ayı bitmiş. Sen nasıl Ramazan ayı ile ilgili bir bayramı Şevval'de kutluyorsun? Şevval bayramı desen olacak belki. Dolayısıyla böyle bir takım semantik sorunlar var. Anlam sorunları var. Arapçası ve özgün biçiminin Eidül Fıtr olduğunu tekrar anımsatmakta yarar görüyorum. Başka sorularınız olacak biliyorum ama ben yine de diğer öbür sorulara geçmeden şeker bayramınız kutlu olsun diyeyim.
Ramazan'da şeker dağıtma adeti normal şartlarda İslam'da var mı? Yoksa bu adeti daha sonradan mı edindik?
Ee, aslında kaynaklar bu konuda e, şu bilgileri veriyor. Şeker dağıtma işi Osmanlı döneminde başlamış. Bunun da çok bilimsel anlamda bir açıklaması var. Gerçekten takdir edilecek bir durum bu şeker olayı. Zira Ramazan süresince çok az yenildiği ve içildiği için vücut güçten düşüyor. Güç yitimi söz konusu. Yani enerji, güç enerji. Güç yitimi söz konusu. Ramazan bayramı denilen bayramda, yani şeker bayramında şeker dağıtılması vücudun yeniden enerji toplaması için gerekli. O nedenle tatlılar ve şeker Osmanlılardan bu yana bayramda konuklara ikram edilen önemli bir sunum malzemesi olmuş, ikram malzemesi olmuş. O nedenle belirtelim, şeker dağıtma işi, tatlı olayı Osmanlılarla birlikte başlamış. Şeker bayramı ifadesi de biraz bununla ilintilendirilebilir. Şükürün şekere dönüşmesi bundan dolayı da olmuş olabilir.
Peki Ramazan bayramı dediğimiz ya da şeker bayramı dediğimiz bayram ne zaman kutlanmaya başlandı? Hani Hazreti Muhammed zamanında da böyle bir bayram var mıydı? Kutlanıyor muydu? Kutlanıyorsa nasıl kutlanıyordu?
Evet, Ramazan orucu farz kılındıktan sonra, Ramazan orucunun farz kılınmasından itibaren oruç bittiğinde bu bayram kutlanılıyordu. Eidül Fıtr olarak elbette ki kutlanılıyordu. Nasıl kutlanılıyordu? Efendim bir kere bayram sabahı bayram namazı kılınıyordu. Bayram hutbesi okunuyordu. Yakınlar ziyaret ediliyordu. İnsanlar dinleniyordu. Bu şekilde kutlanılıyordu. Bazı kaynaklarda şarkılar söylendiği de belirtiliyor. Hazreti Peygamber döneminde de bunun böyle olduğu belirtiliyor. Yani insanların bir ibadeti tamamlamanın verdiği bir huzur içerisinde bayram kutladıklarını görüyoruz. Tabii o dönemde şeker dağıtma gibi bir olayın olduğuna ilişkin bir bilgiye rastlamış değilim kaynaklarda. Az önceki sorunuzda sormuştunuz. Bu Osmanlılar döneminde başlamış bir gelenektir. Hazreti Peygamber'in döneminde Bayramın nasıl kutlandığına ilişkin çok ayrıntılı bilgiler elimizde mevcut değil. Bildiğimiz bayram namazının kılınması, insanların birbirini ziyaret etmesi, mezarlıkların ziyaret edilmesi, efendim ve insanların sevinmesi, mutlu olması. Bu şekilde bir bayram kutlaması söz konusu.
Peki bayram namazı farz mı?
Bayram namazı kılmak e, Hanefi mezhebine göre vacip, diğer e, Sünni mezheplere göre ise sünnet. Farz diyen bir mezhep yok bayram namazlarına. Karıştırılmasın. Bayram sabahı kılınan sabah namazından söz etmiyoruz. Bayram namazından söz ediyoruz. Bayram namazı kılmak Hanefi mezhebinde vaciptir. Öbür Sünni mezheplerde ise e, sünnettir. Zira vacip diye bir hüküm yalnızca Hanefi mezhebinde mevcut. Yani Hanefi mezhebi bile farz demiyor bayram namazına. Ancak çok ilginçtir. En yüksek katılımın gerçekleştiği namaz bayram namazlarıdır. Yani farz namazlara olan katılımdan daha yüksek bir katılım var bayram namazlarına. Öyle ki Türkiye'miz için konuşacak olursak bildiğim, tanıdığım, dinle hiç ilgisi olmayan kişiler bile bayram sabahı bayram namazına gidiyor. Belki de aralarında gerçekte ateist ve deist olanlar bile vardır bayram namazına giden. Neden? E bu bir gelenek diyorlar. Yani bu toplumda bayram kutlamanın, bayram başlangıcının böyle bir geleneği olmasından ötürü bayram namazına iştirak, katılım çok yüksek oluyor.
Peki hocam, nefis terbiyesi için bir ay boyunca oruç tuttuktan sonra festival havasında, hatta israfa kaçan sofralarda e, Ramazan bayramı kutlamak aslında orucun e, asıl anlamına ters değil mi?
Evet, bu ilginç bir konu. Gerçekten e, Ramazan orucu insanın bir takım aşırı arzularının dizginlenmesi amacıyla, yani sizin deyiminizle nefis terbiyesi için tutulan bir oruç bu. Aynı zamanda belirtelim, Kur'an'ın indirilmesinden ötürü bir şükür orucu olduğunu belirtmiştik az önce. Elbette ki orucun bir de nefis terbiyesi yönü var şükürle birlikte. Yani ittika yönü var. O nedenle bayramda da e, aşırıya kaçmamak gerekir. Çok yiyip çok içmemek gerekir. Taşkınlık yapmamak gerekir ki bunu yapanlar e, çok kısıtlı, dar bir kesim. Çoğunlukla Müslümanlar son derece ağırbaşlı bir biçimde, sağduyulu bir biçimde bayram kutluyorlar. Çocukların sevinmesi biraz belki daha göze çarpıyor, sevindirilmesi göze çarpıyor. Çok e, lüks e, ikramların yapılmaması, aşırı yemek yenilmemesi sağlık açısından da önemli. Çünkü bir ay boyunca az yemek yemiş insanlar bayramda bunun tam tersine yoğun bir yeme içme olayına girişirlerse bir takım sağlık sorunları yaşayabilirler. Elbette ki az yemek lazım, az içmek lazım. Bundan ötürüdür ki belki mideyi yeni döneme hazırlamak için Hazreti Peygamber'in Ramazan'dan sonra Şevval ayında da altı gün oruç tutulmasını buyurduğu belirtilir kimi kaynaklarda. Şevval ayında altı gün oruç tutulması belirtilir ki bu peş peşe de olabilir, aralıklarla da olabilir. Sorunuz çok yerinde bir soru. Her türlü aşırılıktan kaçınmak gerekiyor. İslam e, zaten sırat-ı müstakim yoludur. Yani dosdoğru yoldur. Aşırılıklardan uzak bir yoldur. O nedenle istikametimiz doğru olmalı. Herhangi bir yanlışa sapmadan gerek ibadetimizi gerek bayramımızı bu şekilde idrak etmeliyiz ki İslam'a göre bayram kutlamak da bir ibadettir ayrıca, onu da belirtelim.
Hocam çok teşekkür ederiz sorularımıza cevap verdiğiniz için. Peki e, insanların, inananların e, Ramazan ya da Şeker Bayramı'nı kutlamak için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bütün inananların şeker bayramı kutlu olsun. Bütün İslam dünyasının, Türkiye'mizin inananıyla inanmayanıyla toplumun bütün kesimlerinin bir arada bayram sevincini paylaşmasını en içten dileklerimle diliyorum. Şeker bayramımız kutlu olsun.
Hocam katıldığınız için tekrar teşekkür ederiz. Bir sonraki Özgür Sorular'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.